Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel tüket elimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Tenin ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir insan veçiyle yuyanlara selam olsun. Selam vereler tahtımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Eceli gelenler gider, kimisi gelmez yola gider. Bizim halimizden haber soranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş doludur iki gözü, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bundan yedi yüz sene önce Yunus Emre Anadolu'nun bir köşesinden çağları delip bugüne ulaşan sesiyle bu şekilde seslenmişti. Biz de sesleniyoruz ki Anadolu insanının bağrından dünyaya seslenmiş, halkı sevmiş, halkın sevgilisi olmuş büyük şaire. Sevgiyi insanlığı yücelten, insanları birliğe, birliğe, doğruluğa, barışa çağıran, kendisini, çevresini, çağını aşmış, küçük kaygılardan kurtulup büyük kaygılara yönelmesini bilmiş büyük insana. Şairler şairi, insanlar insanı, garipler garibi, dostlar dostu Yunus Emre'ye bin dokuz yüz doksan bir Türkiye'sinden selam olsun. Bir şair düşünün ki bir yerde doğmuş, yüzlerce yerde ölmüş, varlığını bilmeyen, kimliğini bilmeyen yok. Yüzlerce yerde mezarı var, üstlerinde adı var, içlerinde kendi yok. Hayatını ve şiirlerini halkın gönlüne bırakıp gitmiş. Herkesin gözdesi, sözcüsü olmuş. Nice insanı yüzyıllarca şiir kervanları gibi ardına takmış. Kendisi sır olup gitmiş, soluğu Anadolu'ya kalmış. Ve öyle bir şair ki hak için haktan, halk için halktan yana olmuş, kılıca, paraya, belaya, insan yüreğinin tükenmezliğiyle karşı çıkmış, yoksulluğu içinde cömert, garipliği içinde yiğit olmuştur. Değerli konuklar, Yunus Emre deyince akla tasavvuf gelir. Yunus da tasavvufla, tasavvuf da Yunus'la gelişmiştir. Tasavvuf nedir? Türk kültürünün kökeninde tasavvufun yeri nedir? Şimdi sözü sahibine bırakıyoruz ve çağdaş bir din adamı, eğitimci, yazar Sayın Mustafa Kavurmacı'yı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın ilgililer, sayın konuklar, değerli basın mensupları.
ve çok sevgili gençler. Orhangazi ilçemizin belediyesinin Yunus Emre Sevgi Günü programına konuk konuşmacı olarak davet edilmem beni son derece memnun etmiştir. Hele hele böylesine aydın bir kesime hitap etmenin zorluğunu da söylemek isterim. Benim bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu Yunus Emre'nin tasavvuf cephesidir, tasavvuf yönüdür. Tasavvuf nedir? Yunus Emre nasıl bir mutasavvıftır? Yunus Emre'den önceki dönem nasıldır? Yunus Emre'nin yetiştiği dönem nasıldır? Ve Yunus Emre tasavvuf konusunda neler söylemiş? Bunları sizlere özetlemeye çalışacağım. Efendim, Yunus Emre her şeyden önce büyük bir mutasavvıftır. Ve mutasavvıf olduğu için bu kadar güzel şiirler söylemiş. Onun şiirlerine eğer bir göz atarsak, bütün şiirlerinde söylediği sözlerde din konusu ön plandadır. Bu bir gerçektir. Ve onun da kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Hatta şunu da söyleyebiliriz, Yunus Emre'nin yetişmesinde kendisinden önceki mutasavvıfların da ona yön vermesinde muhakkak ki etkili rolleri olmuştur. Zaten şu bir gerçektir ki bir e, insanın yetişmesinde, gelişmesinde çevrenin etkisi vardır. İşte Yunus Emre de kendi başına bir ortaya da çıkmıyor. Onu yetiştiren amillere göz atmak lazım. Yunus Emre'den önceki mutasavvıflardan Hasan-ı Basri Hazretleri, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, efendim, İmam Gazali Hazretleri, Muhyiddin Arabi Hazretleri, bunlar e, Acem ve Arap mutasavvıflar. Ve bu bir de bunun yanında büyük Türk mutasavvıfı Ahmet Yesevi Hazretleri'nin de Yunus'a yön vermesinde büyük etkileri olmuştur. Bu böyle. Peki tasavvuf diyoruz, mutasavvuf diyoruz. Tasavvuf, yani tasavvuf bir ilim oluyor. Şimdi bunu açıklayalım. Tasavvuf, insanın benliğini, benliğini yenmesi ve nefsine hakim olmasıdır. Tasavvuf, Allah'a kulluk ve ibadetin ötesinde ona sevgiyle bağlanmaktır ve kendi içindeki sırları öğrenmeye çalışmasıdır. Allah'ın sırlarını öğrenmeye çalışmasıdır.
Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin ifadesine göre tasavvuf Allah ahlakı ile ahlaklanmaktır. Efendim, işte Yunus Emre'yi bu tarifler içinde ve benzeri tarifler içinde aramak lazımdır. Kaldı ki İslam tasavvufu bunlarla da kalmıyor, ta Hazreti Peygamberimize kadar ulaşmaktadır İslam tasavvufu. İşte Yunus Emre bu yönde gelişmiş çok değerli bir büyüğümüz oluyor. Yunus Emre'nin yetiştiği döneme de bir göz atmak lazım kısaca. Tabii Yunus Emre'nin yetiştiği yıllarda Anadolu edebi hayatın gayet hazır olduğu bir dönemdir. Yani o yıllarda zaten edebiyatçılar gelişmeye başlamış, dini konularda, milli konularda şiirler yazmaya başlamışlar. Ve öyle bir şey ki dini konularla milli konular, kahramanlık konuları artık halk arasında, halk üzerinde bir galeyan halindedir. Hatta e, öyle olmuştur ki savaşlarda mutasavvıflar ve onları yetiştirdikleri sofiler e, sınırlarda savaş yapmışlardır, düşmana karşı göğüs germişlerdir. İşte Bursa'nın fethinde de yine bir Geyikli Baba, bir Abdal Murat, bunlar ordunun başında yer almışlardır. Ve Abdal Murad'ın dört arşın uzunluğundaki tahta kılıcı efendim Orhan Gazi Hazretleri tarafından saklanmıştır. Yani o yıllarda mutasavvıfların görüşlerine de değer verilmiş, saygı duyulmuştur. Tabii bu dini ve milli tasavvufun yanında bir de vahdeti vücut nazariyesi diye bildiğimiz bir nazariyenin gelişmesi için de çalışmalar vardı. Ama bu vahdeti vücut nazariyesini, yani Muhyiddin Arabi Hazretleri ortaya koyduğu zaman halk tarafından tepkiyle karşılandı, pek anlaşılamadı. İşte bu nazariyeyi yumuşatmak, halk tarafından benimsenecek şekilde sokacak bir insan bekleniyordu ki işte bu çığırı açan, yani Türk milletinin zevkine uygun bir tasavvuf geliştiren, vahdeti vücut nazariyesini, nazariyesini geliştiren bir ulu mürşidimiz varsa o da Yunus Emre oluyor. Yani Yunus Emre bu dini tasavvufu, bu vahdeti vücut nazariyesini Türk zevkine uygun bir biçime getirdi ve halkın benimseyeceği, benimseyeceği, kolayca anlayacağı biçime getirdi. Kolay anlaşılacak şekilde getirdi tasavvufu. Yunus Emre Dediğimiz zaman aklımıza bazen de onun okumamış olduğu gelir. Yani ümmi olduğu aklımıza gelir. Acaba ümmi midir? Yani okumamış mıdır? Okuma yazma bilmiyor muydu? Biliyor muydu? Bu tartışma konusudur. Ama biz diyoruz ki araştırmalarımıza göre Yunus Emre hem ümmidir hem büyük bir bilgindir, alimdir yani. Şimdi ümmi deyince okuma yazma bilmeyen akla gelir. Gerçekte öyle midir? Yani çoğu okuma yazma bilmeyenler vardır ki onlar Allah'tan aldıkları ilham yoluyla çoğu yüksek okul bitirmiş kişileri yani durdururlar, sustururlar. Yunus Emre işte bunlardan birisidir. Yani Yunus Emre'nin ümmiliği Allah'tan aldığı ilham yoluyla bilgilerini saçmasıdır ve halkı yönlendirmesidir. Ama kendisini arif-i billah saymaktadır. Arif oluşu ise, arif oluşu ise işte halktan aldığı o bilgileri değerlendirmesidir. Efendim, Yunus Emre niçin ümmiliğiyle özeniyor, ümmiliğiyle iftihar ediyor? Yunus Emre iftihar edişinin nedeni, biliyorsunuz ki Peygamberimiz de ümmiydi. Çok ilginçtir. Yani Peygamberimiz de okuma yazma bilmiyordu. Ama o da bir alimdi. Hem ümmi idi hem alim idi. Peygamberimiz ümmiliğini doğrudan doğruya Allah'tan aldığı ilham yoluyla sağlamıştır. Ama efendim onun bilgiçliği, alimliği ise Cebrail vasıtasıyla öğrendiği bilgiler nedeniyle alim oluyor. O zaman yani tasavvufta bir konu var. Hakikat ilmini bilenler daha şeyli oluyor, daha makbul oluyor. Yunus Emre de bu anlamda hakikat ilmini öğrendiği için ümmi sayılıyor ama diğer ilimleri öğrenmesi de efendim halkın bildiği bir normal bilgi olmuş oluyor. Yunus Emre'nin bu kendisine ümmi lakabının takılmasından memnun olduğunu görüyoruz. Çünkü şöyle diyor, on dost bana ümmi demiş, hem adımı ümmi koymuş, dilim şeker, vücudum kamış, bunu söyleyen nedir diyor. Ve halk da Yunus Emre'yi öyle bir benimsemiş ki yani bu ümmiliği yüzünden halk kendisini sevgiyle kucaklamıştır. Ümmi olduğu için. Ve Yunus Emre Hazreti Peygamberimizi örnek alarak onun zahirde ümmi olduğunu ve hakikatte de alim olduğunu benimsemiş, kendisini de böylece arif-i billah'tan saymıştır. Sadece Yunus değil yalnız. Çoğu mutasavvıflar bu yolu seçmişlerdir. Yani kendileri bilse de bilmez görünmüşlerdir.
Kaldı ki Yunus Emre kendisinden önceki bütün mutasavvıfların menkıbelerini dinlemektedir. Ve kendisi dört büyük kitabı tanıyor. Pek çok ayeti kerimeleri ve hadis-i şerifleri şiirlerine yerleştirilmiş. Böyle bir e, mutasavvıf tabii ki bazı insanların sandığı gibi cahil olamaz. Bilakis her şeyi bilen bir insandır, arifi billahtır. Evet, peki şunu karıştırmayalım biz. Yani ümmilik ve cehalet bunlar birbirinin benzeri mi? Hayır. Ümmilik başka, cehalet başkadır. Yani ilim başka, irfan başka olduğu gibi, alim başka, arif başka olduğu gibi ümmilik ve cehalet de birbirinden farklıdır. Oysa Yunus Emre cehaletten nefret etmektedir. Evet, yani sevgili gençlerimiz bilhassa bu yönünde iyi bilmelidirler. Yunus Emre cehaletten nefret etmektedir. Çünkü Yunus Emre şöyle diyor: ariflerin sohbeti artırır marifeti. Sohbetten her dem süresim gelir cahilleri. Burada demek istiyor ki Yunus Emre, bilgin olanların yanında durursak bilgimiz gelişir, bilgimiz pekişir ve ehil olan insanları dinlersek gelişiriz, yükseliriz. Böyle bir topluluğun içinde cahil insanlar bulunuyorsa bizim yolumuzu daha da aksatırlar onlar demek istiyor. Başka bir şiirinde alimlerle beraber olun, cahillerden uzak durun diyor. Ve bu sözü Kur'an-ı Kerim'de e, ve devam ediyor. Min cahilinin bir yerde anlamı olmuş oluyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de cahillerden uzak durun diyor, yüz çevirin diyor. İşte Yunus Emre de cahillerden yüz çevirin demiştir. <clears throat> Efendim, Yunus Emre Arif bir bilgin oluyor. Peki Arif ne demektir? İlim ancak irfanla değer kazanır efendim. Yani irfan demek iç bilgisi demektir. Kendisini bilmek demektir irfan demek. Başka bir anlamda irfan demek, insanın kendi içindeki cevheri sezmesi demektir. İrfan, bütün mutasavvıflar bu görüştedir. İnsanın kendi içindeki cevheri sezmesine irfan deriz. Bu kitap okumaklardan olmuyor. Zaten Yunus Emre'yi sevmelerinde nedeni bu oldu çevresindeki halkın. Yok, istemiştir ki o insanlar Yunus Emre kitaptan falan bahsetmesin bize. İlham yoluyla aldığı o bilgileri bize anlatsın demişlerdir. Ve irfan sahibi olan insan işte Allah'ı bilir. Yani içini bilen, kendi içini bilen insan Allah'ı bilir, tanır. Ne diyor? Çoğumuzun bildiği şiirinde ilim, ilim bilmektir.
İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmek isen ya işi okumaktır. Şu sözdeki ihtişama, şu sözdeki yüksekliğe bakınız. İnsan okurken ne okuduğunu bilmeli. Bu okuduğu millete, memlekete, kendisine ne sağlayacaktır bunu bilmelidir. Ve Yunus Emre bu şiirinde bunu izah etmektedir. İlim kendisini bilmektir insanın. Ve başka bir sözünde de biz talibi ilimler aşk kitabını okuruz. Çalap bizim müderrisimiz, aşk hol medresesimiz derken Yunus Emre biz ilim arayanlar diyor, aşk medresesini okumaktayız diyor, aşk kitabını okumaktayız diyor ve bizim müderrisimiz diyor Allah'tır diyor. Yani ben Allah'tan aldığım ilhamla, bilgilerle size bilgi saçıyorum diyor. Değerli dinleyicilerimiz, Yunus tasavvufu Türkçenin en güzeliyle söylemiş ve tasavvufi aşkı en coşkun dille anlatmıştır. Hatta o şiirlerinde kafiye düzenine falan önem vermemiştir. Yani buradaki edebiyatçılarımız bunu çok iyi bilirler. O sanata değer vermemiş. Ve edebiyatçılarımızın görüşü şu, araştırmacılarımızın görüşü şu: eğer Yunus Emre sanata değer verseydi, o Mevlana gibi sanata değer verseydi, kafiye düzenine değer verseydi, bu kadar samimi, bu kadar içten sözler söyleyemezdi diyorlar ve kendisinin hakikaten arif olduğunu ve belki de büyük bir ihtimalle Veliyullah'tan olduğunu ihtimal bile veremeyiz buna, gösteren bunlar delillerdir değerli dinleyicilerimiz. Demek ki Yunus yaşayışta, duyguda, düşünde, ahlakta, sevgide, sevinçte, her şeyde tasavvufu ön planda tutmuştur. O hem coşkun bir din anlayışına sahiptir, hem de tutuculuktan, dikkat buyurun, tutuculuktan halkı uzak durmaya çağırmıştır. Bakınız, kendisinin hiçbir tarikat kütüğünde adı sanı yazılı değildir. Ama dervişliğe karşı değil, hoşgörülü bir insan. Dervişliğin ne tarafına karşı? Şekilcilik tarafına karşı. Taç vesaire giyim, bir sürü bir takım şeyler, kıyafetlerle dolaşılmasına karşıdır Yunus Emre. Derviş dediğin diyor, yani hırka ile taş değil, sen gönlünü dervişliğe bilsen bunlara ne gerek var demek istiyor bir şiirinde. Yunus şiirlerinde Tasavvufi bir vecd ve huşu içinde bazen aşkın ulvi ve esrar dolu mahiyetinden, bazen kıyametin dehşetinden, bazen cennetin sütlü ırmaklarından, bazen ilahi bülbüllerin vahdaniyet namelerinden söz eder. Der ki, şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyo deyo. Ve başka bir şiirinde sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek de der ki, ya derviş baba, annem babam topraktır diyerek Yunus Emre çiçekleri konuşturuyor, dağları konuşturuyor ve bütün şiirlerini tabiat manzarası ile, tabiat motifleriyle süslüyor. Ve başka bir şiirinde şu karşıki dağları, meşeleri, bağları sağlık sefalıkla aştık elhamdülillah. Birikmiş pınar olduk, ırıldık ırmak olduk, aktık denize, daldık taştık derken Yunus Emre böyle bütün tabiat manzaralarını, çiçekleri, kuşları, dağları, taşları kendi inancı ile, kendi aşkı ile Allah'a seslenen birer varlık olarak saymaktadır. Hatta biraz sonra bizim e, programın sonunda tasavvuf konserimiz de var. Orada bir yerde bu benim anlattıklarımın e, asıl örnekleri sunulacaktır. Bizim anlattıklarımız burada o ilahilerin bir açıklaması niteliğindedir. Ne diyor Yunus Emre? Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni derken kendisi gibi bütün varlıkları Allah'a aşık yaparak onlarla tek bir ses halinde Mevla'ya niyaz etmektedir değerli dinleyiciler. Yunus tasavvufi ahlak kurallarını da şiirlerine yerleştirmeye özen göstermiştir. Yunus'a göre tasavvuf yolu zahmetlidir. Ona göre derviş öyle olmalı ki daima her şeyi hoş görmelidir, iyi görmelidir. Ona göre derviş olan, yani gönlünü derviş eyleyen insan, yok bu bizden, öbürü başkasından, yani insanlar arasında ayrım yapmamalıdır. Hatta ona göre bu gavur, bu Müslüman diye de ayrım yapmamak lazımdır. Bunlar Yunus'a göre. Bakın ne diyor? Derviş bağrı taş gerek, gözü dolu yaş gerek, soyundan yavaş gerek. Sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın derken Yunus Emre bir Müslüman, bir derviş gönlü hak sevgisiyle dolup taşan insan Bağrı taş gibi olacak. Yani kendisine gelen tepkileri hoşgörüyle karşılayacak. Ama kendisi de bir şeyler yaptığından, hatalarından dolayı gözü yaşlı olacak. E böyle değilse diyor, bu kimse derviş olamaz diyor. Darılanları şöyle diyor, birbirine küsenlere. Muhammed darılmaz da sen yine darılırsın. Bu darılmak sende var, sen derviş olamazsın diyor. İşte biraz önce anlattığımız mısralar tasavvufi ahlakın ne kadar insani olduğunu göstermesi açısından önemlidir. Ama tasavvufi ahlaki benimsemenin de biraz güç olduğunu anlatmaktadır. Yani Yunus Emre tüm insanlar içinde bir sevgi, bir barış istiyor ki benden sonraki konuşmacı arkadaşımız bu konuyu sizlere anlatacak. O meselelerini ilahi sevgiyle çözmeye çalışıyor ve karanlıkları Allah ışığıyla aydınlatmayı tavsiye ediyor. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyen Yunus Emre, herkesin kalbinde bir taht vardır, o tahtta Allah oturur demek istiyor. Ve bütün mutasavvıflar da bu konuyu işlemişlerdir. Ve buradan anlaşılıyor ki bir gönül kırmak, bir kalp kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük veballi oluyor bir yerde. Bu nedenle insanlar arasında daima iyi geçinmek, hüsnü zan sahibi olmak, hiç kimsenin gönlünü, kalbini kırmamak Türk'ün en asil bir geleneğidir ve İslam dininin en başta önerdiği konulardandır. Eğer bir müminin kalbini kırarsan, Hakk'a eğildiğin secde değildir diyen Yunus Emre değil mi? Peki bunları duyuyoruz, o halde birbirimizin kalbini kırmayacağız. Madem ki Yunus'un Türk olduğu ile ve büyük bir mutasavvıf olduğu ile iftihar ediyoruz, bakınız onu anıyoruz ve anacağız daha. Bizden sonrakilerde onu benimseyecekler, onun tasavvuf yönünü inşallah. Ama onun da tasavvuf ahlakını benimsememiz lazım. Gönül çalabın tahtı, çalap gönül, gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Çalap biliyorsunuz ki Yunus'un dilinde Allah'tır. Yani gönül diyor Allah'ın tahtıdır diyor. Oraya Allah bakıyor diyor. Eğer kim o gönlü yıkarsa onun dünyası da ahireti de bedbahtır diyor Yunus Emre. Değerli dinleyicilerimiz, Yunus'un bütün şiirlerinde ve divanında aşk feryatları bulunmaktadır. Tuzağa düşen gülmez, aşıka rahat olmaz diyen Yunus, aşıkların bu fani dünyada rahat olmadıklarını anlatıyor. Çünkü aşıklar uluhiyete bir an önce kavuşmak isterler. Tıpkı yuvadan uçmuş olan ilahi gönül kuşu yuvasına bir an önce kavuşmak için çırpınıp durduğu gibi.
Kimde bir zerre aşk ola, çalap varlığı ondadır diyor Yunus Emre. Yani kimin gönlünde bir zerrece aşk varsa Allah varlığı vardır o kişide diyor. Şu deyişlere bakınız değerli dinleyicilerimiz. Tabii bu e, coşkun aşkın karşısında artık ölüm de korkunçluğunu yitirmektedir. Aşk anlamı Yunus'ta yepyeni bir karakter kazanmaktadır. Evet değerli dinleyicilerimiz, bizi buraya kadar dinlediniz. Hepinize teşekkür ederken sonuç olarak şunu söylüyorum. Çünkü benim vaktim doldu. Bu sene dünyaca Yunus Emre yılı seçilmesi, kabul edilmesi çok sevindiricidir. Ve Orhangazi Belediye'mizin de böylesine muhteşem bir günü tertiplemesi yine bizi çok çok sevindirmiştir, çok duygulandırmıştır. Dileğimiz odur ki sadece Yunus Emre Sevgi Yılı bu sene değil, gelecek yıllarda yaşasın sevgi yılı. Öte yandan ümidimiz odur ki inşallah gelecekte dünya insanımız Yunuslarımızı tanıdıkça daha çok güzel, dünyamız güzel olacaktır. Karanlıklar nura boğulacaktır. Kin ve kanın yerini sevgi, barış alacaktır. Belki de Yunus'un tasavvufi görüşü bir gün tüm insanlığın gerçek inancı olacaktır. Bizi büyük bir sabırla dinlediniz. Tabii ki Yunus Emre'nin tasavvuf yönü bu kadarla bitmez. Biz mümkün olduğu kadar konuyu sizlere özetlemeye çalıştık. Hepinize saygılar, sevgiler, teşekkür ederiz. Sağ olun.